Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için niyet aldım ve aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti nedir ona baktım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti nedir diye sorduğumuzda aslında gerçek niyeti olayları toparlayıp size adil bir şekilde yaklaşıp sevgisini bütün gerçekliğiyle ve dürüstlüğüyle sunup sizi elde etme çabası var. Yani sizinle ilgili hala hayalleri ve umutları sürmekte. Bu hayal ve umutlarını kaybetmemiş. Fakat olayları nasıl toparlayacağı ile ilgili çok kesin bir kanıya varamadığı için, sağlam da gelmek istediği için bu onu biraz zorluyor ve baskılıyor. Bir yandan size karşı geliştirmiş olduğu bağımlılık, kıskançlık gibi duygulardan dolayı, özlemden dolayı, bu tarz duygulardan dolayı bu onu geriyor ve bu gerginlik neticesinde aniden bir çıkış, aniden bir atılım yapma isteği duyuyor. Fakat öfkeli de davranmak istemiyor. Hızlı bir çıkış yaparaktan her şeyi daha da beter etmekten korkuyor. O nedenle kendini baskılıyor, bu duygularını baskılıyor. Yavaş ve sağlam bir şekilde gelmek istiyor. O nedenle bu karmaşık bir döngüden geçiyor. Fakat dediğim gibi sizinle ilgili olan gerçek niyeti size gerçekten size karşı ne hissettiğini dürüst bir şekilde söyleyebilmek, size güzel bir açıklamada bulunmak ve size hak ettiğiniz değeri, özeni göstermek, size karşı bir haksızlık yaptıysa bunu telafi etmek ve böylece sizinle kurduğu hayallere gidebilmek.